Merhaba. Muhteşem bir karın altından selam diyorum sizlere. Evet, olağanüstü, her taraf bembeyaz oldu. Ve o zaman düşündüm. Aslında her bir kar tanesi ne kadar narin, ne kadar çabuk yok olabiliyor. Ama bir araya geldiğinde ne kadar muhteşem bir güç oluşturuyor. İşte o zaman düşündüm. Bizler de aslında teklik, yalnızlık, ayrılık düşüncesinden ve duygusundan sıyrılabilsek ve niyetlerimizi birleştirsek ne kadar güçlü oluruz. Biz insanlık olarak ne kadar güçlü oluruz. Biliyor musunuz, biz bu karlar için hep bir araya geldik, gruplar halinde ve niyette bulunduk, kar yağsın dedik. İşte bu kadar çok güçlü bir cevap aldık. Her türlü niyetimizi birleştirerek bir araya gelsek ne kadar güçlüyüz. Gelin birlikte niyetlenelim.